İşte on beş Temmuz'un delilleri. on beş Temmuz yargılamalarında iki ana kaynak üzerinden hükümler kurulmuştur. Kamera kayıt görüntüleri ve tahkikat heyet raporları. Binbaşı Murat Ertaş verdiği ifadesinde bu iki delilin nasıl kullanıldığını izah ediyor.
Saatler süren görüntülerden anlık fotoğraflar seçilerek aleyhte yorumlar yapılmış, sanıkların lehine olan görüntü ve yorumlardan özellikle kaçınılmıştır. Raporda yer alan resimler incelendiğinde en uzak noktada yer alan, uygun ışık koşulları altında olmayan, hatta sadece arkadan görülen kişilerin sanık olduğu takdirde etiketlendiği, sanık olmayan kişilerin ise çok yakından ve net bir şekilde görüldükleri halde bile kimliği tespit edilemeyen personel veya üç soru işareti ile etiketlendirdikleri görülmektedir.
Bu durum ise on beş Temmuz öncesi oluşturulan fişleme listelerine göre kişilerin darbeci veya kahraman olarak ilan edildiğini akla getiriyor. Nizamiye'nin hem dışını hem de iç kısmını gösteren kameralara ait ve sanıkların lehine olabilecek tek bir görüntüye yer verilmemiştir. Kasıtlı olarak bazı kamera görüntüleri kullanılmamıştır. Şikayetçi sıfatındaki rütbeli kişilerin komutasında hazırlanan tahkikat heyet raporları da hiç değiştirilmeden polis fezlekesine ve yine aynı şekliyle iddianame ve savcı mütalasına dönüştürülmüştür. Şikayetçi olan ve bir yargı merci olmayan tarafın hazırladığı raporun hiç değiştirilmeden savcının talebi olarak yer alması ve mahkemenin de bunu aynı şekliyle onaması ise izahı olmayan bir hukuk garabetidir. Bu tahkikat, heyet raporları hem taraflı olarak hazırlanmış ve hem de sayfaların altında hazırlayanların kimliklerine de yer verilmemiş ve sürekli olarak ekleme çıkarmalara müsait olarak bırakılmıştır. İşte bu verilerin sadece aleyhte olan kısımları kullanılarak binlerce asker ordudan ihraç edilmiş, cezaevlerine koyulmuş ve bazı suçlamalar içinde ömür boyu hapis cezaları verilmiştir.